Ah yele elimden yurdumdan ay, yere kandaf oldum ay, delbeder delbeder delbeder. Hani ay benim ay memleketim elim yar, hayvan elim yar. Yere sevgi ay sevgisine ya derdin alem ey belem yanar. Yele el bilmese ey sen bilirsin halım yar ey. Of, of, halım yar ey.
Çiçekler açmıştı, bağlar gülistan. Her yerde toy, düğün, dillere dastan. İnsanlar kurtulmuş kederden, yastan. Başka yaz gelmişti Özbekistan'a. Komşuluk pekişmiş, dostluklar candan. Yardıma koşuyor herkes bir yandan. Özbek, Türk kardeştir, aynı soy kandan. Başka yaz gelmişti Özbekistan'a. Başka yaz gelmişti Özbekistan'a. Beraber ağladık, beraber güldük. Bu yurdu öz bildik, memleket bildik. Allah'ım ne güzel günlere geldik. Başka yaz gelmişti Özbekistan'a. Gördüğümüz bu yaz meğer son yazmış. Derdimiz bir iken felek on yazmış. Acılarla dolu başka yön yazmış. Başka yaz gelmişti Özbekistan'a. Başka yaz gelmişti Özbekistan'a.
bin dokuz yüz seksen dokuz yaz günü, bülbüllerin çiçeklere naz günü, derdin, gamın, kötülüğün az günü, sessiz sessiz yanıyordu Fergana. İkinci bir vatan olmuştu bize. Özbek, Tacik, Kırgız kardeşimize. Düşmanlığı kim saldı içimize? Sessiz sessiz yanıyordu Fergana. Kuvasay'da, Vastroy'da, Taşlak'ta, yaylalarda, aranlarda, kışlakta. Dünya bizi duymuyor, bağırsak da. Sessiz sessiz yanıyordu Fergana. Çıkış yolu kapalıydı, zor idi. İmkanımız kısıtlıydı, dar idi. Meğer dünya bundan haberdar idi. Sessiz sessiz yanıyordu Fergana. Sessiz sessiz yanıyordu Fergana. Vuran Allah, kaldıran Allah diyor. Düşen Allah, saldıran Allah diyor. Ölen Allah, öldüren Allah diyor. Sessiz sessiz yanıyordu Fergana. Kimse bilmez nedendir, niye oldu? Yoksa bizler Türk idik diye oldu. Türk idik diye. Olan yine tüm kardeşliğe oldu. Sessiz sessiz yanıyordu Fergana. Bu olaydan geçen otuz üç yıldır. Anlatması, yaşanması güç yıldır. Her gündüzü, her gecesi suç yıldır. Sessiz, sessiz yanıyordu Fergana.
İlk şehittir Ali Osman. Vurdular. Suçu yokken gece pusu kurdular. Ölsün diye baş ucunda durdular. Yanayım da hangi derde yanayım? Enver Allez'i betona çaktılar. Can Halvin de ölmemişti. Baktılar. Üzerine benzin döküp yaktılar. Yaktılar. Yanayım da hangi derde yanayım?
Ziyadede, ömrün ahır denginde, yakılmıştı cismi kömür renginde. Böyle zulüm yazılmış mıdır dinde? Yanayım da hangi derde yanayım? Binali'de otuz altı yaşında, sopa izi yüz gözünde kaşında. Kuvasay'da garip yazar taşında. Yanayım da hangi derde yanayım, hangi derde yanayım? Enver canım ayrı düştü biziyle. Bulduk ama paramparça yüzüyle. Eşi sona kaldı dört öksüzüyle. Yanayım da hangi derde yanayım? Muhammed'in zor bulunmuştu izi. Terk edilmiş, sırtı alkan kırmızı. Yolun bekler Ruzihan'la üç kızı. Yanayım da hangi derde yanayım? Bayram Haydar karşı geldi, tekiydi. Kanları silahlıydı, çokuydu. Öldürüldü, sağlam yeri yokuydu. Yanayım da hangi derde yanayım? Beksar Toray yatıyor, her yeri kan. Sırtı göksu, yüzü gözü seri kan. Dört çocuğu, eşi kaldı perişan. Yanayım da hangi derde yanayım? On beş nolu okul sığınak oldu. Ölümün, kıyımın önünü aldı. Bu okul leleden hatıra kaldı. Yanayım da hangi derde yanayım? Enver Amray kayıp on dört yaşında. Sevdikleri bir haber telaşında. Yerde yatar, al kanları başında. Çocuk idi daha oyun çağında. Düşmüş yatar baba oğul sağında. Ölmüş İsrafil'e oğlu Tahir var. Cansız Casim Bacat, aynı ahir var. Yaşanacak daha çok mu kahır var? Yetmedi mi bu kadar çektiğimiz? Yoksa diken verdi gül ektiğimiz.
Yine düşmüş baba, oğul alkana. Şahzade ile oğlu yaşa yan yana. Bakamadım ki Ali Kirman'a. Bunu gören ana nasıl dayansın? Nasıl dayansın? Eşine mi, evladına mı yansın? İki kardeş sıkışmışlar. Zemindar, Kara Aziz, bir de Kara Temindar. Çocukları haykırıyor. Yemin var. Bundan böyle buralar haram bize. Bir taneydi, yükseldi yaram yüze. Sıra geldi Kuçugil'in çahana. Ne zulümler çekti garip. Bak hele. İnsan nasıl kıyar kardeşe bele. Sırtında ya da onlarca keser yeri. Öldürülmüş, delik deşik her yeri. Oruç Lömen, solda Maynur eşiyle. Yatıyorlar sırlı keşmekeşiyle. Yetim kaldı beş çocuk kardeşiyle. Soruyorlar, anne baba yok mudur? Mazlumlara bunca zulüm hak mıdır? Lömengil'den başka feryat figan. Oruç'un kardeşi Ömer'de Alkan can vermiş. Yanında oğlu Süleyman. Arda kaldı gözü yaşlı perisi. Daha acı, daha kötü gerisi. Lömengil'den Şeref ölmüş, gencecik. Yüreğine kurşun gelmiş, gencecik. Ölüm, kalın bir çizgi var, İncecik. Geçen geçti, ne oldu kalanlara? Geç açılıp erkenden solanlara. Hakkı Raşit, zor bulundu ölüsü. Komşuları Sadıkgil'in valisi. Baş ucunda biraderi Muhlisi. Paramparça edilmiş bedenleri. Allah huzur vermesin edenleri. Allah huzur vermesin edenleri. Sehrap Toraygil'i erken sezdiler. Tenha kalsın diye fırsat gezdiler. Düşünce de arabayla ezdiler. Arda kaldı iki yetim, bir de eş. Gözü yaşlı, akraba, bacı kardeş. Şerafettin Enver de kurşunlara yem oldu. Bir baba daha evden eksik oldu, kem oldu. Üç çocuğu ve eşi perişan, sersem oldu. Kader böyle yazılmış. Sabret anacığım, sabret.
Kardeşi Nurali de kaçamazdı uzağa. Etrafı sarılarak düşürüldü tuzağa. Daha yirmi birinde düştü kara toprağa. Kader böyle yazılmış. Sabret anacığım, sabret. İsmail İbrahim'in kendisi, iki oğlu, eşi, biricik kızı öldüler, çim dağlı. Bu pervasız katliam kimlerin, kime bağlı? Kader böyle yazılmış. Sabret anacığım, sabret. Rumil Karaceyev'de kelepçeye takıldı. Halıya sarılarak diri diri yakıldı. Yedi çocuk ve eşi bu vahşetle yıkıldı. Kader böyleymiş. Sabret anacığım, sabret. Sabret. Hasan Musa çatıda saklanmıştı. Buldular. Başına sopa vurup son nefesini aldılar. Bir ananın bağrına daha ateş saldılar. Kader böyleymiş. Sabret anacığım, sabret. Dursun Bedir bulundu. Buz kesmişti bedeni. Ölmüş Nazım Mirsali. Bilinmiyor nedeni. Durduracak mı kimse mezalimi edeni? Kader böyle yazılmış. Sabret anacığım, sabret. Oruç Ali'nin kalbine sıkıldı. Bunu gören eşi Asya yıkıldı. İkisi de öldürülüp yakıldı. Ben derdimi kimlere anlatayım? Şahzade amcamız altmış yaşında. Veli Dada otuz üçün başında. Altı çocuk eş kirmanın naaşında. Ben derdimi kimlere anlatayım? Sahattin çok saygın, evla kişiydi. Alaaddin de bir küçük kardeşiydi. Mehmet Emin Sulh'ün tarafkeşiydi. Ben derdimi kimlere anlatayım? Ravşan Sadi'nin teni kapkaraydı. Yakmıştılar, yanık yanık yaraydı. Bırakın da suçun neydi soraydı. Ben derdimi kimlere anlatayım? Ezel Zurab torunu Ahmet Can'a sarılmıştı yüz, göz bulaşmış kana. Nerede devlet, nerede dünya? Duysana. Ben derdimi kimlere anlatayım?
Seyfet Koça evde kalmış, gitmemiş. Yaşadığı yuvayı terk etmemiş. Yanıyordu, dumanı da bitmemiş. Ben derdimi kimlere anlatayım? Malumat yok Lömengil Neriman'dan. Bir de Latif İslamoğlu Civan'dan. Kimdir? Nedir? Gelmişler hangi yandan? Ben derdimi kimlere anlatayım? Yazdıklarım kıyılanın yarısı. Defter tutup sayılanın yarısı. Ayılanın, bayılanın yarısı. Öksüz yetimleri nerede tutayım? Ben derdimi kimlere anlatayım? Kuvasay'da yangınlarla uyandı. Oğlu, kızı birlik oldu, dayandı. Ölüm yoktu. Ufak tefekler yandı. Direnişle teyit geçmişti kıyı. Ben derdimi kimlere anlatayım? Asya bacım, dertlerim tazelendi. Milletimiz bin yere serpelendi. Sürgün yedi, elendikçe elendi. Şimdi nerede yeni temel atayım? Ben derdimi kimlere anlatayım? Ben derdimi kimlere anlatayım?
Oğul cansın oğul, de uyansın oğul. Oğul cansın oğul, de uyansın oğul. Batsın dünya malı, sensiz yansın oğul, sensiz yansın oğul. Batsın dünya malı, sensiz yansın oğul, sensiz yansın oğul. Oğul uyan oğul, derde dayan oğul, yansın küle dönsün sana kıyan oğul.
Oğul uyan oğul, biraz dayan oğul, yansın küle dönsün sana kıyan oğul. Yavruma kıydılar, kefene koydular. Yavruma kıydılar, kefene koydular. Üşür dedim ama, üşür dedim ama, toprağa koydular. Oğul uyan oğul, derde dayan oğul, yansın küle dönsün, sana kıyan oğul. Oğul uyan oğul, biraz dayan oğul, yansın küle dönsün, dönsün, sana kıyan oğul, yansın küle dönsün, sana kıyan oğul.
Əziz millətim, bugün Ahıska Türkleri tarixinin yine bir siyah səhifəsi olmuş Fergana faciasına otuz dört yıl olan gündür. Günler geçiyor, aylar geçiyor, yıllar geçiyor. Ama kalbimiz yaraları geçmiyor.
Şehitlerimizi unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. Bu hepimizin borcumuzdur. bin dokuz yüz seksen dokuzuncu yıl üçüncü yedinci Haziran ayı Fergana faciasında şehit düşen kardeş bacıların kabir ziyaretlerine Rabbimize şükürler olsun ki bütün milletimizin adından gelmek nasip oldu. Saygın milletim, bizimle beraber şehitlerimizin hatiresine elimizi duaya açalım. Esselamu Aleyküm. Herkese, herkese. Bugün biz geçinen bacı kardeşlerimizin kabirlerini ziyarete geldik. Buraya koyduklarına otuz dört yıl oldu. Aynen otuz dört yıl arafasında ziyarete geldik. Allah hepsine rahmet alsın. Bugün biz bunda yatan bacı kardeşlerimizin ciğer akrebelerinin adından da geldik desem olur. Hepsi bugün biz bunda yok. Herkes kendi yaşayan yerinde ellerini duaya açmıştır. Dualar ediyor. Ben de geçinen bacı kardeşlerimizin adlarını yine bir bir dile almayı lazım gördüm. Aziz bacı kardeşlerimiz, ahiretiniz adat olsun, mekanınız cennet olsun. Aziz bacı kardeşlerimiz, kabirleriniz nuru pir olsun. Allah rahmetini alsın.